Merhaba yükselen burcum akrepler. Ben burçları yorumladığımda, aylık yorumlarımızda hem kendi burcumuzu hem yükselen burcumuzu dinleyin lütfen. Tabii o kadar ekstrem haritalar oluyor ki, yani bugün bir tane mesela danışanım vardı. Kendisi kendini kova zannediyor ama balık, bir de güneşi gitmiş 12. eve oturmuş, iyicene balıklaşmış. Yani o hiç okuma yani kovayı yani. Sen hep balığı oku dedim ben ona yani. <laughs> O şey değil ama genel olarak özellikle büyük gezegenler değiştiriyorsa burç, o zaman kendi burcumuzu da okumamız gerekir. Genel olarak tabii ki yükselen burçlar daha gelecek yorumunda önemlidir. Ama büyük gezegenlerin değişim zamanları, onların güneşimize yapacağı veya o güneşin yanındaki Merkür mesela güneşe çok yakın hareket eder, yapacağı açılar sebebiyle de onları da dinlememiz gerekir. O yüzden ben her zaman hem kendi burcumu hem de çok sevgili burcum, yükselen burcum Akrep'i dinliyorum efendim. Ve ben her seferinde de sevgili Akrep yükselen burçtaşlarım, şunu da çok şey yaparım. Ben size yorum yaparken kendimin o ayının da nasıl <laughs> olacağını yorumluyorum. <laughs> Bir daha oturup vallahi bakamam o kadar uzun uzun ne olacak, ne olacak, ne olacak diye. Hayatın içinde ancak akıp gidebiliyoruz. Evet, şimdi tabii çok çok önemli süreçlerden geçtiğimizi her zaman için söyledim. Bir kere bizler için çok önemli bir şey. Kasım ayında netleşti, bitti artık. Herkes, çoğu yükselen akrep artık kendisine yeni bir yuva, yeni bir hayat kurdu kuvvetle muhtemel. Ve bu artık uzun soluklu olarak bu olacak. Fakat şundan da eminim ki Plüto'nun kovada oluşu bizim o eskiden düşündüğümüz gibi ya evet ha şey şöyleydi de biz bir evde oturuyoruz da 60 sene aynı evde oturuyorum falan, artık öyle bir şey olmayacak. Ne 60 sene aynı evde oturacağız ne 60 sene aynı ülkede yaşayacağız. Yani artık her şey çok değişiyor Plüton'un kovaya geçmesiyle beraber. Dolayısıyla bu da ev, yuva, hatta fiziki anlamda evlerin daha küçüleceği, metropollerin yok olacağı falan gibi benim böyle absürt, absürt, absürt demeyelim, fütüristik efendim bunlar düşüncelerim var. Onlar ayrı. Şimdi gelelim biz tekrar boğaya, çok dağıtmayalım. Evet efendim, şimdi Satürn burç değiştirdi. Nereye geçti? Çok önemli bir alan. 6. ev dediğimiz bir alan bizim. Geçen ay bunun yorumunu yaptım ve Satürn'le ilgili ayrı bir videom var sevgili yükselen burçtaşlarım. Lütfen onu da izleyiniz ve like ediniz. Evet. Ve Satürn burada